Evet. Kök tahmini diyordum. Çünkü kök tahmini de şu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki bakın 28. Kök 28 diyor ki hangi sayılar arasındadır ya da tahmini aralığını bulunuz diyor. Sana düşen en kısa yol diyorum. 28 mi? Neyin karesi 28'e yakın? 5 deseydim 25 olurdu. Ama 25'ten büyük tabii. 6 deseydim 36 olurdu. Zaten sen birini bulduğun zaman 25. 25 5 demek. Demek 5 ise küçüğü büyük olan 6'dır. Yani 36'dır. Bunu bulduktan sonra bunun hangi sayı arasında olduğunu bulmanın iki tane yolu var. Birinci yol ve en kolayını söylüyorum. 25'in 5 olduğunu yazacaksın. 36'nın 6 olduğunu yazacaksın. 5 ile 6'nın tam ortası nedir? 5,5'tir. Her zaman ortası yani buçuklu olanı yazacaksın. 5, 5,5, 6. Şimdi şöyle düşüneceksin. 28 sayısı 25'e mi yakın? 28 sayısı 36'ya mı yakın? Aradaki farkı bulalım. 25-28 arasında kaç fark var? 3. 28-36 arasında kaç var arkadaşım? 8. Bak burada 3 birim var. Burada 8 birim var. Demek ki 3 birim birimi küçük olan mesafesi kısadır. Bu sayı bu arada bir sayıdır. Nedir arkadaşım? Muhtemelen 5 ile 5,5 arasında bir sayıdır. Sen ne düşünebilirsin? Hocam 5 şıklarda ne olabilir? 5,1, 5,2, 5,3, 5,4. Bu 4 tanesinden biri olacak. Hangisi olursa, ikisi olur mu? Olmaz. Bir tanesini verirler. Hangisi varsa onu işaretleyebilirsin. En kısa yolunu anlatayım ki daha rahat olsun. Bunun dışında kök tahminini söyledikten sonra bunu inşallah sorular üzerinden hemen göstereceğiz. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. İrrasyonel sayı nedir onu söylemiş olayım. Konuyu kapatıp soruya geçeyim. Bakın. İlk önce şöyle bileceğiz. Şurası doğal sayılar. N harfiyle gösterilir. Sıfırdan başlar sonsuza kadar gider. 0, 5. Doğal sayıların bir tane üstü Z dediği tam sayı. Tam sayı ne? Negatif sayılar, sıfır ve pozitif sayılar var. Yani doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza gider. Tam sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza gitmekle beraber yine eksi sonsuza da gider. Arkadaşlar bütün doğal sayılardaki sayılar aynı zamanda tam sayıdır. Ama bütün tam sayılar mesela eksi 3 doğal sayı değildir. Tam sayılar doğal sayıları içine almış oluyor. Doğal sayıların bir tane üstünde var.
Q dediğim rasyonel sayı. Arkadaşlar bütün doğal sayılar tam sayıdır. Bütün doğal sayılar rasyonel sayıdır. Bütün tam sayılar da rasyonel sayıdır ama bütün rasyonel sayılar doğal tam sayı değildir. Bütün rasyonel sayılar doğal sayı değildir. Mesela tam rasyonel sayı dedim mesela. Bu rasyonel sayı. Bu da rasyonel sayı. Peki 2 bölü 5 dedim. Rasyonel sayıdır ama doğal sayı değildir. Tam sayı değildir. Bunun arasına devirli sayılar da girer. 3,2 devir diyor. Devirli sayı da rasyonel sayıdır. Rasyonel sayı olabiliyor çünkü. Önemli nokta devirli sayı. Bu rasyonel. Bir de rasyonel olmayan irrasyonel sayılar. Bunu da şöyle göstereyim ben size. Ya I diye gösterilir ya da arkadaşım Q üssü diye gösterilir. İrrasyonel, rasyonel olmayan. Arkadaşım rasyonel olmayan çok yoktur. Ben sana 2 tane 3 tane sayabilirim. Kafan rahat. Yani mantığı şudur. Virgülden sonrası tahmin edilemeyen. Bakın 3,2 nedir? Şöyle söyleyeyim. 3,2 devirli sayının açılımı nedir? 2, 2, 2, 2 devam. Virgülden sonrası tahmin edilebiliyor. Ondan dolayı rasyonel sayı. Ama irrasyonel sayı virgülden sonrası tahmin edilemeyen sayıdır. Bunların arasına başlangıç en çok bilinen meşhur olan pi sayısıdır. Pi sayısının yaklaşık değeri 3,14. Bu şekilde bitmiyor. Yaklaşık değeri alınmış. Bunun arkadaşlar hani bilim adamları incelemişler. Yani 141 basamağına kadar bulmuşlar. Sonrasında pek uğraşmamışlar. Sürekli sayı değişiyor. Yani mesela 1, 4, 5, 3, 6, 4, 5 bir sayı sabit değil. Sürekli değiştiği için tahmin olarak 3,14 almışlar. Geri kısmını bırakmışlar. Pi sayısı irrasyonel bir sayıdır. Bununla beraber en önemlisini söylüyorum. Kökün dışına çıkmayan, kökün dışına çıkamayan sayılar. Hani ben buraya kök 16 yazamam. Kök 16 4 demek. Buraya yazamazsın. Kök 16'nın yeri bu kısım. Peki kökün dışına çıkamayan ne olacak? Kök 20, kök 17, kök 18. Önemli olan kökün dışına tam çıkmasın. Mesela 20 nedir? 4 çarpı 5 2 kök 5 demek. 2 kök 5 de olsa sonuçta kökün dışına çıkamıyor. Bundan dolayı irrasyonel sayıdır ve köklü sayılar sayamayacağımız kadar çoktur. İrrasyonel sayı bundan dolayı çoktur. Niye? Kökün dışına çıkamayan o kadar çok sayı var ki. Hepsini buraya dahil edemeyiz ama mantığını söylemiş oldum en azından. Bir de arkadaşlar E sayısı var. Bu lise hayatınızda görürsünüz. Yaklaşık değeri 2,3. Ama 2,3 değil, daha çok devam ediyor. Şimdi bilmeniz gereken pi ve kökün dışına çıkmayan sayı. İşte bunların tamamını kapsayan sayı da arkadaşım reel sayılar. Gerçel sayılar, gerçek sayılar. Bunların tamamını kapsayan kısımdır.
Şimdi sevgili gençler, bunların özetini geçtikten sonra önemli olan yeni nesil sorularla bunları pekiştirmek. Çünkü öyle sorular var ki hani ne yaptığını, ne yapacağını bilemiyorsun. İşte bundan dolayı bunlar özetti, özet bilgiydi. Şimdi biz biraz yeni nesil sorularla devam edelim. Benim asıl önünde durduğum, üzerinde durduğum, dikkat edin, yeni nesil soru. İşte bir ders şöyle kısa bir özet yapıyorsam vaktimin çoğusunu yeni nesil soruyla devam ediyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Şimdi diyor ki arkadaşlar, köklü ifadeler test 1. Buna göre sergilenen eserde kullanılan küçük fotoğraf sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşım bakıyorum hemen. Soruyu da şöyle detaylı bir şekilde okuyayım. Bakalım ne diyor. Bir fotoğraf sergisinde Atatürk'ün birbirine eş kare şeklindeki önemli cümle ne? Eş kare. Bu önemli cümle. Eş kare şeklindeki fotoğraflarından oluşturulan yukarıdaki eser sergilenmektedir. Sergiyi ziyaret eden Emel sergilenen bu eserin tüm kenarları boyunca dizilen küçük fotoğraf sayısının aynı olduğunu fark ediyor. İkinci önemli cümle şu. Tüm kenarları boyunca dizilen küçük fotoğraf sayısının aynı olduğu fark ediyor. Buna göre sergilenen eserde kullanılan küçük fotoğraf sayısı aşağıdakilerin hangisi olamaz? 1156, 1764, 3080, 4009. Evet, sayılar büyük. Yani burada şuna dikkat edin. İki önemli cümleyi ben size tekrar edeyim. Bir, eş kare demesi önemli. İki, Emel sergilenen bu eserin tüm kenarları boyunca dizilen küçük fotoğraf sayısının aynı olduğunu. Küçük fotoğraf sayısı ne diyor aynıysa? Diyelim ki burada 15 tane ise yukarıda da 15. Ne demek istiyor? Demek ki bu da kare. Verilen ifade küçük fotoğraf sayısının da kare olduğunu söylemek istiyor. Bunlar da muhtemelen karenin alanlarıdır. Neyin karesi bu sayılara yakındır ya da bu sayı değildir. Onlara bir bakalım. Sayılar büyük. Siz asal çarpanları ayırırsınız. Ben hızlıca söyleyeyim size arkadaşlar. Mesela en kolay şu, belirgin görünen şu. 4900. Yani 49 arkadaşlar 7'nin karesidir. 110'un karesidir. Bu 70'in karesidir. Yani şurası demek ki 70'in karesi. 70'in karesini alsam 4900 oluyor. Dursun. Şimdi sonu tek sıfırlı biten olmaz. Muhtemelen cevap budur ama bakacağız. 1764. Sonu 4 ile bitecek. Siz detaylı bakarsınız dediğim gibi. Mesela 4 40 olsaydı 1600 olurdu. 41 42. Yani muhtemelen arkadaşım şu 42'nin karesidir. Mantıklı olan bu çünkü.
Sonra 6 ile bitecek 1156. 30 olsa 900 yapar. 31 olsa birli gelir. 32 kaçla bitebilir ki? 16 ile bitmesi 34 olsa bir deneyin arkadaşlar. Gelebilir. 34 1156 gelebilir ama yani saçma tek ayarsın ama bunlar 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 da kesinlikle 34'ün 42'nin 70'in karesi ama 30 80 80 bitmez. 100 olsaydı 10 araya koyardık. Tek onlu olmaz. Cevap muhtemelen budur ama yakın bir sayısını bulalım. Mesela ne olabilir ki? 50 olsa 5 kere 5 25 2500. 55 olsa 30 25 olur herhalde. Bir bakın arkadaşlar, ben bir baktım da 30 25. 56 olsa arkadaşım 3136 olur. 3136, evet, ben buna bakmıştım. Bakın. Yani 50'nin karesi olsa arkadaşım, bakın 50'nin karesi olsa, 55'in karesi olsa 3025, 56'nın karesi olsa 3136. Bu sayı ne 55'in karesi ne 56'nın karesi. İkisinin ortasında bir sayı. O zaman 1 C şıkkı söylüyoruz.